Selamünaleyküm sevgili öğrencilerim. Bu videomuzda 2022-2023 eğitim öğretim yılında okutulan 6. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi 2. ünite ile ilgili hazırlamış olduğumuz özetimizi anlatmaya çalışacağız. Bu özetimizi hazırlarken 2022-2023 eğitim öğretim yılında okutulan Din Kültürü Ahlak Bilgisi ders kitabını esas alarak hazırlamaya çalıştık. 6. sınıf Ortaokul Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi 2. ünitemiz namaz ünitesi ile ilgilidir. Namazın tanımı, namazla ilgili ayetler, hadisler, namazların kimlere farz olduğunu, namazın hazırlık şartları, kılınış şartları, namaz çeşitleri bu ünite içerisinde ayrı ayrı başlıklar altında ele alınmaktadır. Ayrıca her ünitede olduğu gibi bu ünitenin sonunda da bir peygamberin hayatı kısa olarak verilmiş. Ünitemizde de, bu ikinci ünitede de Hz. Zekeriya Aleyhisselam'ın hayatı verilmiş. Bir de ünite sonlarında yine Kur'an-ı Kerim'deki kısa surelerden biri veya namazdaki dualardan biri veriliyor. 6. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi 2. ünitenin sonunda da Fil suresi verilmiş. Bu sebeple bu videomuz namaz konusu ile Hz. Zekeriya Aleyhisselam'ın hayatı ve Fil suresi hakkında kısaca hazırlamış olduğumuz bir özeti anlatmaya çalışacağız. Şimdi dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Evet, ilk önce namaz nedir? Bununla ilgili birçok tanım yapılabilir. Çalışmamıza aldığımız namazla ilgili 3 tanımı kısaca anlatmaya çalışalım. Evet, tekbir ile başlayan, selam ile son bulan Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yapıp öğrettiği belirli fiil, söz ve dualarla yerine getirilen ibadetin adıdır. Yani namaz dediğimiz ibadet Allahu Ekber tekbir ile başlar. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Sağa ve sola verdiğimiz selamla son buluyor. Peki namazda yaptığımız hareketleri neye göre yapıyoruz? İşte bu da Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yapıp bizlere de öğrettiği fiil, söz ve dualarla yerine getiriliyor. Yani ben kafama göre istediğim şekilde namaz kılayım diyemeyiz. Peygamber aleyhissalatü vesselamın yaptığı ve bize de öğrettiği şekliyle yapmak zorundayız. İkinci bir tanım, namaz kul ile Allah arasında yüksek bir nispet, ulvi bir münasebet ve nezih bir hizmettir. Namaz, kul yani bizler ile, insanlar ile Allah arasında yüksek bir nispet, bağlılık, ulvi, yüce bir münasebet, bu da yine ilişki, bağlılık anlamında ve nezih bir hizmettir. Namaz bizim ile Allah arasında nezih bir hizmettir. Tertemiz bir hizmet, ulvi bir münasebet ve yüksek bir nispet. Onun için namaz her ruhu celb ve cezbediyor deniliyor bu tanımın sonunda. Yani ruhlarımızı namaz ruhlarımızı celbediyor. Ruhlarımız namaz kılmak istiyor. Namaz kılmakla rahatlamış oluyor. Yine İşaratül İcaz adlı tefsirden aldığımız üçüncü tanım ise namaz Halık-ı Zülcelal tarafından her 24 saat zarfında tayin edilen vakitlerde manevi huzura yapılan bir davettir. Namaz bir davettir. Davet eden kim? Halık-ı Zülcelal, Celal sahibi yaratıcımız tarafından bize bir davet gelmiş. Ne zaman? Ne kadar, hangi davet, yani bunun süresi nedir? Her 24 saatte bir tayin edilen vakitler var. Değil mi? Günün 5 vakti. Allah'ın bu tayin ettiği vakitlerde, belirlediği bu vakitlerde manevi huzuruna yaptığı bir davettir namaz. Evet, şimdi Kur'an-ı Kerim'de namazla ilgili hangi ayetler var? Ders kitabımızda verilen birkaç ayeti beraber bakalım inşallah. Nisa suresi 103. ayette namaz müminler üzerine vakitleri belli bir farzdır buyurmaktadır. İkinci bir ayetimiz Ankebut suresi 45. ayette Resulüm sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak elbette ibadetlerin en büyüğüdür. Allah yaptıklarınızı bilir.
Eğer biz namazı edep ve erkanına uyarak, kurallarına uygun bir şekilde namazımızı düzgün kılarsak, İnşallah günahlara, haramlara karşı bir set olur. Bizi haramlara, günahlara karşı Allah'ın izniyle korur. Namazlara ve orta namaza, yani ikindi namazına devam edin. Allah'a saygı ve bağlılık içinde namaz kılın. Dördüncü bir ayette de namazı kılın, zekatı verin ve Allah'a sımsıkı sarılın. O sizin Mevlanızdır. Ne güzel Mevladır, ne güzel yardımcıdır. Namaz ve zekat Kur'an-ı Kerim'in onlarca yerinde, 27-28 yerde namaz ve zekat beraber anlatılıyor sevgili öğrencilerim. Çünkü namaz dinin direği, zekat ise İslam'ın köprüsü, yani zenginle fakir arasındaki bir köprüdür. Bu iki ibadet Kur'an-ı Kerim'de birçok defa beraber zikrediliyor. Yine diğer bir ayette namazı kılın, zekatı verin, peygambere itaat edin ki merhamet göresiniz. Evet sevgili öğrencilerimiz, ders kitabımızda verilen 5 ayeti slaytımızda vermeye çalıştık. Yoksa namazla ilgili ayetler sadece bunlar değildir. Kur'an-ı Kerim'de yüzlerce yerde namazla ilgili doğrudan namazdan bahseden veya dolaylı yoldan namaz anlamına gelebilen, namazı anlatılabilen ayetler bulunmaktadır. Biz burada sadece ders kitabımıza verilenleri göstermekle yetiniyoruz. Namazla ilgili hadis-i şeriflere baktığımız zaman namaz dinin direğidir. Hani çadırlarda direk olur ya, ortasına bir direk dikilir. Burada da bir benzetme var. Namaz dinin direğidir. Yani dinimizi sağlam bir şekilde yaşamamızı sağlayan en önemli ibadettir namaz. Yine diğer bir hadis-i şeriflerde amellerin en üstünü hangisidir diye soruyorlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam burada da vaktinde kılınan namazdır buyuruyor. Diğer bir hadis-i şerifte baktığımızda kıyamet gününde kulun hesaba çekileceği ilk ameli onun namazıdır diyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer namazı düzgün olursa diğer hesapları iyi gider ve kazançlı çıkar. Cennetin anahtarı namazdır diyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Diğer bir hadis-i şerifte kulun Rabbine en yakın olduğu an secde halidir diyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamber aleyhisselatü vesselam şöyle buyuruyor. Sahabelere diyor, eğer birinizin evinin önünde bir nehir bulunsa, günde 5 defa o nehre girip yıkansa, üzerinde bir kir kalır mı diyor. Sahabeler de hayır ya Resulullah, bir kir kalmaz, tertemiz olur. Daha sonra Peygamber aleyhisselatü vesselam da işte 5 vakit namaz da bunun gibidir. Allah 5 vakit namazla günahları silip yok eder. Evet sevgili öğrencilerim, ders kitabımızda verilen birkaç hadis-i şerifi burada göstermiş olduk. Yoksa namazla ilgili yüzlerce hadis-i şerif var. Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam namazla ilgili her konuda namazın nasıl kılınması gerektiğini hepsini tek tek bize hadis-i şeriflerde anlatmış. Peki namaz kimlere farzdır? Namazın birinci şartı Müslüman olmaktır. Yani namazın farz olabilmesinin birinci şartı Müslüman olmaktır. İkinci şartı zihinsel engelli olmaması lazım. Yani akıllı olması lazım. Akli dengesinin yerinde olması lazım. Ergenlik çağına girmiş olması lazım. Yani bir Müslüman zihinsel olarak engelli değilse, ergenlik çağına da girmişse bu kişiye 5 vakit namaz farzdır. 5 vakit namaz, bu 3 şartı taşıyan her insana 5 vakit namaz farzdır. İşi yoğun olana da farzdır. Vakit bulamayana da farzdır. Vaktim yok diyene de farzdır. Hele hele kalbim temizdir diyenlere de farzdır. Çocuklara gelince, sevgili öğrencilerim, sizin yaşındaki çocuklara gelince, 7 yaşından 10 yaşına kadar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın çocukları namaza alıştırmayı, sevdirerek onlara kıldırmayı tavsiye etmiş. 10 yaşından ergenlik çağına girinceye kadar da burada daha düzenli kılmalarını yine tavsiye etmiş. Ergenlik çağına girdikten sonra da zaten farz olmuş oluyor. Yani 7 yaşından itibaren namazı öğrenen bir çocuk ergenlik çağına girdiği zaman namazı artık rahatlıkla kılabiliyor demektir.